Aydın'ın Efeler ilçesinde kar helvası satışı yapan Sedat Savaşal, yüksek maliyetler ve düşük alım gücü nedeniyle satışlarda zorluk yaşadığını belirtti. Satış fiyatları hakkında konuşan Savaşal, bu sene küçük bardak kar helvasının 30 lira, büyük bardağınsa 50 lira olduğunu söyledi.
Vişne var, karadut var, portakallı var.
Evet. Vatandaşlar en çok hangisini almayı tercih ediyor?
Karadutla vişne.
Fiyatların nasıl peki?
Küçük bardağı 30 lira veriyoruz, büyük bardağı 50 lira veriyoruz.
Geçen seneye oranla ne kadar arttı fiyatların? Bu sene zam yaptın mı?
Vallahi tabii. Geçen sene 1000 lira aldığımız karın çuvalına bu sene 1600 lira alıyoruz.
Hı.
50 liraya aldığımız şurubun kilosunu bu sene 75 lira alıyoruz. Bardaklar, kaşıklar öylesine. Yani şu arabayı ben sabahleyin pazarı sürdüğüm zaman ben normalde pazarlara gidiyorum.
Hı.
1600-1700 lira yazıyor. Bu çıkacak. Kalırsa bana ekmek kalacak. Daha malın yarı parasını çıkarmadım ben. Bırak parasını, yarı parasını çıkarmadım.
Peki şimdi kuraklıktan dolayı sen buz bulmakta sıkıntı yaşadın mı bu sene?
Vallahi zaten kar doğru dürüst bu sene bu tarafı yağmadı. Buna Aydın'a bir kişi getiriyor.
Hı.
Dağıtıyor. Biz o arkadaştan alıyoruz. Diyorlar ki nereden geldi? Ben ne bileyim nereden geldiğini. Biz aracıdan alıyoruz. O da kazanıyor. Biz de kazanmaya çalışıyoruz. Evimizin rızkını temin etsek yetiyor bize. Yani herhangi bir zengin olma gibi para biriktirmek bir lüksümüz yok.